Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz, küçük, orta, büyük. Herkes bu videoya baksın.
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın?
Üstüne arkadaşlar. Bugün abimle babam buradalar. Sen bir küçük bir orta.
Ağlama yar, ağlama.
Arkadaşlar, ben bugün çocuklarla bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzu da inşallah beğenmiş olursunuz.
Ama ya.
Yine olmadı. Yine duvara çarptı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Video çekiyoruz. Küçük, orta, büyük videosunu çekiyoruz. Kazanan para kazanıyor. Yorum atmayı unutmayın. Sözümü kardeşime bırakıyorum.
A few moments later.
Arkadaşlar bizi izleyin.
Arkadaşlar, bugün çocuklarla oyun oynayacağız. Siz de umarım ki ne beğenirsiniz. Başlayalım mı? Arkadaşlar, bugün büyük, küçük, orta oyun oynayacağız. Bugün inşallah şanslı olan ben olmuş olurum.
İnşallah.
Atıyorum. Gel bakın kızım böyle. Atıyoruz, tamam mı? Hı.
1, 2, 3, alın.
Çıkacak inşallah.
Büyük.
Bana orta çıktı.
Büyük.
Orta. Küçük çıktı. Küçük, orta, büyük arkadaşlar aynı çıktı. Şimdi arkadaşlar
Küçük çıktı. Zehra'ya küçük çıktı.
bana da orta çıktı.
Tamam. Şimdi şu anda bunu kapatıyoruz. Gözlerimizi kapatacağız. Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi kapatın gözlerimizi. Gözünü kapat sadece. Gözünü kapat.
Ben kapattım.
Açın bakalım.
Ay. Aa, çok güzelmiş.
Aa. En büyük benimki.
Bu ne çipsi? Bu ne çipsi?
Bu küçük seninki.
Benimki.
Bu büyük de benimki. Kim
Bu da benim.
Orta hepsini ben.
bitirecek önce?
Şimdi 1, 2, 3.
Başlayalım bakalım hadi. 2, 3 başlayalım. Bana güzel mi? Ama döküyorsun. Ben hepsini önce bitireceğim ama. Bitiremem.
Yok, ben bileceğim.
Vallahi
Ben.
bitirdin mi? Zehra kazandı. Ben yok, ben yeniyorum ben. Bu benim mi?
Yok benim. Benim de. Ben kazandım.
Ben kaybettim. Ben stop. Bitiremiyorum.
Ben uçuyorum.
Sadece ben kazanmadım. Sizler kazandınız. Sen 200 lira kazandın. Zehra 200 lira kazandı. Muhammed de 200 lira kazandı. Ben bir şey kazanamadım arkadaşlar.
Para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok.
İkinci tura geçtik arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki ne gelecekler bilmiyoruz. Hadi bakalım. Başlayalım.
Evet arkadaşlar, yine gelecek. Bu sefer çocuklardan verdiğim parayı geri almak zorundayım. Çünkü beni iflas ettirdiler.
Param yok, param yok. Param kalmadı. Param.
Hemen seçime gidiyoruz. Hazır mısın kızım? Hazır mısın? Hazırsın.
Hadi.
Attım.
Ben bunu seçtim.
Tamam, seçti. Kişi seçti. Bakalım.
Bana ne çıkacak?
Orta.
Küçük, küçük, yes.
Büyük. <laughs>
Bitiremez.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Bitiremez, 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 bitiremez.
Büyük geldi sana, gördün mü? Bana ufak orta geldi.
Şimdi gözümüzü kapatacağız.
Arkadaşlar şimdi bunu kapatıyoruz. Her kişi gözünü kapatacak. Hadi.
Ben kendime kapatacağım.
Tamam, kapatın gözlerinizi bakayım. Açıyoruz. Oo.
Oo, bana bir
Sen bunları hepsini bitirebilir misin?
Bak küçücük.
Yok, küçücük değil. Senin de çok var. Ben senden çabuk yiyorum.
Evet.
Başlayayım.
Baba açık.
Açayım.
Açamıyor. Elim kaygan.
Açılmıyor. Hadi ben kızımkini açıyorum biraz. Ben açıyorum.
Ya tamam da elim kaygan.
Ama sen kaybettin kızım. Evet.
Elim kaygan.
Aslında sen bunu açıp getirmen lazım. Doğru değil mi? Adam bunu açıp getirmen lazım.
Evet arkadaşlar, çıkarttık gidiyorum.
Hı?
Hep bir kere.
Evet.
Bak ya.
Bırak, bırak, sen yine bak, sen yine bak. Allah. Allah.
Bunu başka alıyor muyuz? Ya da 100 kadar. Böyle pes mi ediyorsun?
Güzel.
100 lira veriyorum.
Pes ediyor.
Tamam. Ne kadar paran var senin?
500.
Senin ne kadar paran var? <laughs> Ne kadar paran var? Paran yok. Yok değil mi? Sen kaybettin, paran yoktur. Şu anda benim kızım küstü. Hemen
Küstüm, küstüm.
para vereceğim. <laughs> Hemen para verelim kıza. Al kızım. Al. 100 lira veriyorum sana. Al sana 100 lira. Ağlama sen. Televizyon.
Ben de iki tane vardı.
Tamam, ben sana 2 tane vereceğim, 3 tane vereceğim. Şimdi hepsi senindir. Şimdi biz üçüncü tura çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üçüncü turu. Bakalım önümüzdeki ne gelecek.
Evet.
Arkadaşlar şimdi üçüncü tura geçtik. Üçüncü turda inşallah ben kazanırım ve bir sürü bütün paraları alacağım.
Hayır. Hayır. Ben kazanacağım. Kim kazanacak? Ben kazanacağım.
Bütün.
Kimi? Babam mı ben?
Babam Muhammed kaybedecek.
Muhammed kaybedecek.
Hayır, ben kazanacağım.
Bunlar beni sevmiyor ama ben yeneceğim.
Atıyoruz şimdi.
Bıraktım beni.
Bak buraya koy, buraya koy.
Attım.
Ben bu.
Ben de bu. Ya bana büyük ya da küçük.
Bana
Ya! Büyük geldi ya.
Ne oldu? Şuraya otur. Büyük geldi. Şuraya otur sen.
Bana küçük geldi.
Oo, küçük geldi. Evet. Benimki de orta geldi arkadaşlar.
Küçük.
Benimki de orta geldi.
Ama oyunda hile var ya.
Gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapatın.
Gözlerimizi kapatalım bakalım.
Kapat gözünü. Allah ben.
Sıra kimde gelir?
Pes etti mi? Pes etti. <laughs> Paranı alabilir miyim?
Ben bitirdim. Ben bitirdim.
200 lira, 200 lira.
Ben bitirdim.
200 lira ver. O kadar lan. Gel koy paranı yanıya.
Buraya koy.
Arkadaşlar bunu da ben kazandım. Benden Zehra kazandık. Şimdi dördüncü tura geliyoruz. Son turumuzdur. Arkadaşlar inşallah videomuzu beğenmişsindir.
Arkadaşlar bunları hepsini ben alacağım.
Evet efendim, hepsini sen alamayacaksın çünkü ben varım, ben alacağım.
Hayır, ben alacağım çünkü sana bu gelirse bütün para biter.
Hadi göreceğiz bakalım.
Bakarız.
Şimdi atıyoruz değil mi? Seçimleri seçeceğiz. Büyük küçük atıyoruz, atıyoruz, atıyoruz.
O zaman başlayalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Atıyoruz.
Kardeşim bana bir saat versene. Bir saat.
Hayır veremem.
Veremez. Niye versin sana para? Ben de veremem. Atıyoruz, alın bakalım.
Bu benim. Bu benim de artık benim.
Orta.
Büyük.
Yes! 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 Babacığım ben kazanacağım.
Küçük. Küçük.
Ben
Ya.
Bana küçük geldi.
kaybettim. Ben kaybettim.
Küçük.
Hadi gözlerinizi kapatın. Beni mahvettiniz. Kapatın gözlerinizi.
Abi.
Oha baba
Oo, babana bak.
Oo.
büyük.
Oha. Babam bitirecek misin?
Bu hile vardır bu oyunda.
Yemeği hilesi büyük işte.
Evet.
Büyük, orta, küçük.
Hile vardır.
Küçük benimki.
Bu küçük benim olabilir mi?
Hayır benim değil.
Senin değişelim.
Hayır.
100 lira vereyim sana.
100 lira verirsen.
Değiştirelim.
Yo yo.
Baba bir şey olmaz.
Değiştirelim mi? He? Sen kaybedersin ama. Sen kaybedersin. Bir şey olmaz.
Kız çocuğu için baba değerlidir.
Al sen hisseni. Ben de sistemi arıyorum. Başlıyoruz ya. 1, 2, 3.
Hı hı.
Para isteyeceksen kuruş vermem.
Para mı vereceğim?
Efendim işitmedim, bana bir şey mi?
Bu senin. Bu da senin. Hepsini al, hepsini.
Alın! Alın! Hepsini alın!
<laughs> Allah ya.
Arkadaşlar bu videoda ben kaybettim bugün. Bundan sonraki videolarda karşınızda kazanacağım diye karşınıza çıkacağımdır. Muhammed'e bir şey söylemek ister misin Muhammed?
Söyleyeceğim tabii ki.
Buyurun.
Sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve unutmayın. Hadi görüşürüz.
Ben ya abone olmayı, like atmayı, izlemeyi unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.